Emre'yi de mi sustursak acaba?
Ben beş yüz bit atıyorum.
Onu, onun gülmesini susturmak lazım ya. Çok iğrenç gülüyor eleman. Tamam lan üzülme.
Eyvallah.
Çok iyi gülüyorsun.
Gal gal galiba bu yüzden bütün herkes beni üzüyor. Gülmeyeyim diye. Ice galiba Nico da düşünüyor.
Yanımıza bir düzgün eli kolu tutan Nico Sport da gelmiyor ki yani hep.
Emin senin üzerine ce- cehennem adamım.
Ne oluyor lan?
Teşekkür ederim dostum. <laughs> Abi sana da bir sana da bir Ekko support, Nico support.
Ama Word olduğu gibi burası. Öyle ya vallahi.
Ben anlamıyorum.
Karşıya Real. Dümdüz bağış işte. Her yerden atabilirsin.
Düz para mı?
<laughs>
Papara'dan atabilirsiniz bu arada arkadaşlar.
Ya her yerden artık nereden atıyorsanız.
Papara'dan donate var. Aşağıdaki Q R kodu okutup Papara'dan bağış yapabilirsiniz.
Düz para atın dümdüz.
Playsel'den de var diye biliyorum. Ama gelmemiş olabilir o. Biraz bakın oraya da. Thank you very much. I appreciate it bro.
Memo'nun mutesi bitti abi.
A aç, açabiliyor musun sen?
Bu arada şey gibi bir şey var mı?
Ben de yok.
Mesela ekstra para verip daha erken çekme şeyi. O tarz şeyler var mı?
Yok oğlum, manyak mısın?
Mesela ünlü bir iş adamıyla sana aynı anda mı gelmiyor yani?
Evet.
Niye orada bir şey yaptın? Güldün hafif bir ünlü bir iş adamı der.
Ben de ünlü bir iş adamıyım.
<laughs> Ko- kom- komik de harbi.
Aa, Rel çaldı kili, güzel.
Ondan gelmiş.
Ama bu adam...
Yaptığımız hesaplamalara göre yedi buçuk dakika ediyormuş. Yani otuz yedi yok. otuz dokuzda.
Evet. Ben ne oynuyorum şu anda bu oyunu ya? Allah için ne oynuyorum ya? Bizim Nunu ne yapıyor? Çekimde mi şu anda? Nunu! Şuradan bir plate. Ezreal. Ezreal. Aa, ölmedim ya.
O Memo çıktı lan.
Draktharr'a ne oldu? Miss Fortune'a Youmu'yu daha çok beğeniyorum ben. Memo direkt D C'den çıktı bu arada.
<clears throat>
Allah bu ne?
O kadar da yüksek donate gelmemişti. Ne olmuş lan Onur?
Oo, Pantheon B T.
Anan şey atmış. Anan abonelik atmış.
Ne yap?
Senin anonim. Buna?
Ulan ablam çok küfür ediyor.
Ula bu çok küfür ediyor ya. Bizim şey feci N P C ama ya beyler. Nunu.
Bunu.
Oh, baby baby, it's a wild world. Ne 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 ne. Hı hı. Double, triple penetration, triple penetration. Çok güzel. Rampage. Miss Fortune oynadığımızda illaki fed oluyoruz bu arada. Bilmiyorum niye. Muhtemelen çok hızlı olduğumuz için tempomuz çok hızlı ve sürekli bir şeyler yapabiliyoruz bu yüzden. Mesela bota gideceğim şimdi. Nunu gel bakalım oğlum. Pıs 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 pıs. Nunu. Pıs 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 pıs. Nunu. Yuvarla oğlum. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Aha. Çok güzel. Kes. Oo, Pantheon şeyi kaçırdı. Ben çıkabilir miyim bu oyundan? Ama drift drift drift, tamam. İğrenç oynadım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bunu nasıl yaptınız lan?
Oha! Oğlum benim damage'i gördünüz mü? Ada göremedi. Aa, göremediniz. Oğlum Memo burada da mı şey yapıyorsun ya? Vın vın. Hadi la. Nikolay, Nikolay. Hadi la. Neko! Neko! Oğlum ultiyi mezara mı saklayacaksın?
Burada hata yok.
Doğru dedin abi.
Oğlum herkes Türkmüş lan.
Beyler, Türk var mı?
Niko Türk değil muhtemelen. Aleykümselam yazdı da yani o Arapça. Geliyorum buraya.
Nasıl ya? Selamünaleyküm Arapça mı?
Yok, Türkçe. Şöyle bir damage test.
Ben
Ohohoho! Tek Q bu arada. Tek Q. Oha!
Kolektör bitmiş olsa ölüyordu değil mi abi?
Kakarot. Ne olsa? İlk vuruş olsa öyle.
Kolektör bitmiş olsa yo yo kolektör de şeyden olsa ölüyordu değil mi?
Collect... E...
Son otodan.
Evet. Muhtemelen. First strike da olsa üstüne belki.
Hmm, maybe maybe.
Maybe, maybe it's a wild world. Ne şimdi? A D carry tierlist yap bize.
Hı.
Ben mi yapayım abi?
Hadi yap hadi oğlum.
Allah.
üç tane.
Sen varken bana düşmez ya abi, sen yap.
La oğlum yap, ben elli tane yaptım.
Lan yapsana.
Bir artistlik yapma, yap diyorum. Hala bana böyle artist artist konuşuyorsun yani.
Abi Kai'Sa Xayah. Eş diyeyim ya madem.
Uçağım şimdi ya.
Ben bunları oynuyorum solo queue'da.
Kai'Sa Xayah eş. Xayah iyi mi? Ama yüksek elo'da iyidir Xayah.
Aynen o yüzden.
Bu arada ben yapıyorum.
Bu elolarda değil bence mesela.
Ben yapıyorum.
Abi bir
M F o kadar.
yani de abi takımına insan gelmeyince hiçbiri iyi değil ya maalesef.
Evet ya, öyle bir şey var. Doğru.
Hani mesela senin Samira iyi desek. Hani yalan olmaz ama takımına bir maymun geliyor işte.
Evet evet.
Sen de kötü oluyorsun. O yüzden.
Sen ne demek istiyorsun? Kötü mü dedim onu?
Doğru ya, doğru yani. Evet ya, doğru diyor.
Allah kimse kötü demiyor.
Bütün char'lar iyi bence de. Duruma göre böyle.
Yani abi Sivir bile playable ama yani oynamasını bilene.
Tabii tabii. Ha.
Bir bile değil abi.
Yanındaki adam şey olunca patlıyor.
Ya işte o yüzden hani tier tier list'in olayı da şey işte bence.
Jhin oynanıyor mu oynanmıyor mu?
Kanka her şampiyon oynanıyor zaten de yani düşünsene yanına insan gelmiyor yani Sivir'in şeyini power spike'ını beklemiyor. Pat diye fight atıyor falan. Şey olmuyor yani.
İşte o yüzden hani solo queue'da bunları şey olmayacak bir şampiyon lazım.
Jhin, Jhin bir karakter değil ya.
Aynen.
Hani solid mesela Kai'Sa yanındaki şeyler insan değilse bile kazanabiliyorsun.
Evet evet. Ultisinden mark falan verse bile yanlışlıkla şey oluyor.
Heh.
Evolution'u yaptığını düşünsene abi.
Ama benim char ama benim char Hı?
Yan, yanındaki Nami E vermiyor. Evet senin içer bir tık.
Çok gizli.
Ah be.
<laughs>
Tak, takım bir şeyler yaptı lan ilk defa. Şuna bir damage show. Of. Ama benim damage bak tek. Çok güzel karakter ya. Eline koluna memelerine sağlık Miss Fortune.
Adamın niye shield'ı gitmedi?
Aa bu ne ya? My bad galiba. Bir ulti az vurdu ama benim. Vurmadı mı? Bir şey oldu ya orada.
Evet.
Abi Nunu'nun yazdığına bak.
Neyin? Ekmek kafalı onda otuz beş yazmış. Short. Yok. Tamam.
Damage yine iyi çıktı.
Benim Cleanse'in güzelliğini gördün mü?
Gördüm abi.
Teşekkür. Hayır elin... Neyse öğreneceksin. Barış şey yaparsın. Boş zamanlarında. <laughs> Peki. Çekirgeye eğitim. La Nexus'a çıkmış, söylemiyorsunuz hiç. Ulti geri geldi. Oo, kaç saniye? Oo. yirmi bir kilimiz varmış, yeni gördüm. Güzel. Gel gel. G fucking G bros. Abi kazanıyoruz kazanıyoruz, puan gelmiyor ya. Barış duo. Şey iki ve iki.
Yakut gelsin.